Git oğlum git. Kadın istemiyor seni burada.
İsteyecek. Bugün benim doğum günüm.
Ya Kenan. Hadi uzatma.
Ya bir dakika oğlum ya. Bugün bütün şarkıları benim için söyleyecek. Parasıyla değil mi ya? Ben de müşteriyim.
En son neler oldu biliyorsun. Kaşınma. Yaman al abini götür sen de.
Siz şimdi almıyor musunuz beni içeriye? Ben istesem o kapıdan içeriye giremez miyim yani?
E baydın ama ha. Gidiyorum ben.
Peki. Öyle olsun bakalım. İçeridekilere selamlar. Ha Hasan emmi. Gidiyoruz, rahat rahat çık. Elma elma.
Hadi eyvallah.